Değerli izleyenler, Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'nde yetmiş sekiz kişinin hayatını kaybettiği Grand Kartal Otel yangınına ilişkin bilirkişi raporu tamamlandı. Raporda özellikle yangının çıkmasında ve büyümesiyle ilgili otelin yetkili ve sorumlular birinci derece asli kusurlu bulundu. İşte ihmaller zinciriyle gelen yangının ayrıntıları.
Bolu Belediyesi tarafından bu binaya yangına uygundur, yangınla ilgili önlemler alınmıştır şeklinde herhangi bir rapor verilmemiştir.
Kartalkaya faciasında otel sahipleri asli kusurlu bulundu.
Çocuğunu atacak, çocuğunu atacak, çocuğunu atacak.
Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'nde yetmiş sekiz kişinin hayatını kaybettiği Grand Kartal Otel yangınına ilişkin bilirkişi raporu çıktı. Rapor, teknik bilirkişi heyetince Bolu Cumhuriyet Başsavcılığına sunuldu. Yangın saat sıfır üç on altı sıralarında otelin dördüncü katındaki restoranda çıktı. Alevin kaynağı olarak termostatı çalışmayan açık grill plate cihazı gösterildi. Tespite göre cihazın aşırı ısındığı ve toplama kabında bulunan yağın alev aldığı vurgulandı. Alevlerin saat sıfır üç yirmi dörtte cihazın yakınında bulunan çöp bidonuna sıçradığı ve bidon yanındaki L P G fleksi hortumunu erittiği tespit edildi. Saat sıfır üç yirmi altıda ise gazın alevlenmesiyle yangın kontrol edilemez büyüklüğe ulaştı. Alevler restoran kısmında L P G gazının etkisiyle büyüdü. Merdiven boşluklarının da baca rolü görmesiyle alevler üst katlara taşındı.
Aktif kullanılan yangın merdiveninde aşağı doğru iniyoruz.
Binadaki ahşap kaplamaysa yangını önce otelin üst kısımlarına, sonrasında da dış kısmına taşıdı. Raporda yangının mutfak çalışanlarının kişisel çabalarıyla müdahale edilemez duruma geldiğinde fark edildiği de vurgulandı. Rapor, resepsiyon görevlisinin de insanları tahliye etmek için geciktiğini ortaya koydu. Yangın uyarı sistemi çalışmayan otelde müdahale sırasında yapılan hatalar da alevleri büyüttü. Çalışanların otopark ve lobi giriş kapılarını açarak ateşin ve dumanın otel içinde hızla yayılmasına sebep olduğu tespit edildi.
Şöyle yanmış alanlar. Hemen on metre sonra bir yangın merdiveni daha var.
Raporda otel dış cephesinde kullanılan ahşap baskılı malzemenin yanarak alt kattaki çatı üzerine aktığı ve kaynak malzemelerinin bulunduğu alanda da ikinci yangına neden olduğu kaydedildi.
Kültür ve Turizm Bakanlığı oteli iki bin sekizden bu yana on üç kez denetledi. Denetimler esas itibarıyla işletme kalitesiyle ilgili yapıldı. Raporda mevcut eksikliklerin tespit edilmediği saptandı. Otel, belediye mücavir alan sınırları dışında da olsa talep doğrultusunda yangın denetim raporu düzenlendi.
Arkadaşlar, arkadaşlar bizim rutin denetim yapma görevimiz yok. Burası bizim belediye sınırları içerisinde değil.
Belediye iki bin yedi ve iki bin yirmi dört tarihlerinde talep üzerine otelde denetim yaptı. Raporda yirmi iki Kasım iki bin yedide Bolu Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü tarafından itfaiyenin yangın denetim raporunun yetersiz ve eksik inceleme yapılarak düzenlendiğinin tespit edildiği aktarıldı. on altı Aralık iki bin yirmi dörtte yapılan denetimde ise söz konusu belgeye göre sekiz yetersizlik tespit edildiği vurgulandı. Ardından itfaiye denetimleriyle ilgili rapor, İtfaiye Müdürlüğü'nden sorumlu belediye başkan yardımcısıyla görüşülerek usulsüz bir şekilde iptal edildi. Grand Kartal Otel binasına zeminden bitişik kafe restoranla ilgili usulsüz olarak yangına uygunluk raporu çıkarıldığı tespit edildi. Rapora göre otelin sorumlu teknik personeli ve yangın sırasında çalışan resepsiyon görevlisi birinci derecede tali kusurlu çıktı. Grand Kartal Otel'de yirmi bir Ocak'ta yangın çıkmış, yetmiş sekiz kişi hayatını kaybetmişti.
Çocuğunu atacak, çocuğunu atacak, çocuğunu atacak.
Soruşturma kapsamında otuz bir şüpheli gözaltına alınmış, bunlardan yirmi ikisi tutuklanmış, sekizi adli kontrol şartıyla olmak üzere dokuzu serbest bırakılmıştı.